Selamlar arkadaşlar. Yeni bir ayırdıklarımızı göstereceğim videoya hoş geldiniz. Dün akşam Instagram'da canlı yayınımızı yaptık. Yine her zamanki gibi canlı yayına özel harika indirimlerimiz vardı. Buradaki ürünleri Leyla arkadaşımız için ayırdık. Şöyle dostlar, küçük ürünlerimiz de var. Böyle katlı mavişlerimiz var. Az sayıda kaldı. Yine Leyla'cığım böyle çok güzel Rex begonyalar, pallidalar, aeniyumlar, bir sürü tür almayı tercih etti. Güle güle sevgiyle büyüsün. Gül Hanımcığım, bunlar da senin için ayırmış olduğum ürünler. Şöyle göstereyim. Bir sürü aeniyumum var. Bu şekilde hepsini güle güle sevgiyle büyüt hayatım. Zeynep Hanımcığım, bunlar senin ürünlerin hayatım bu şekilde. Şöyle Zeynep Hanım çok güzel kaktüsleri aldı. Hala satışı devam eden kaktüslerimiz var arkadaşlar. Ve kaktüslerimiz bakın böyle toprak saksılarıyla beraber tek fiyattan satıştalar. Hemen buraya geçiyorum. Bunlar da Ayten Hanım'ın ürünleri. Bu şekilde güle güle sevgiyle büyütün. Lami Bey için bunları ayırdım. Şöyle iki tane. Özellikle bakın arkadaşlar, bu kaktüs gerçekten muhteşem bir türdür. Elinizde yoksa kaçırmayın derim. Yine aynı şekilde laştaya kendi kökünde arkadaşlar. O yüzden kendi kökünde laştaya bulmak piyasada oldukça zor, biliyorsunuzdur. Betül Hanım için bu ürünleri ayırdım. Şöyle. Betül Hanımcığım güle güle büyütün. Hemen buraya geldim Perihan'cığım. Bunlar da senin ürünlerin bu şekilde. Şöyle fotoğraflarını da attım sana WhatsApp'tan az önce. Şöyle arkadaşlar. Bakar mısınız? Perihan Hanım çok güzel ürünler seçti. Güle güle sevgiyle büyütün. Murat Bey için bu güzel ve kocaman olan sanseveryaları ayırdık. İkisini de aldı Murat Bey. Güle güle sevgiyle büyüsün. Son iki tane kalan büyük maymun kuyruklarımızı da Ali Bey için ayırdık. Şu şekilde Ali Bey, güle güle büyütün. İlhan Hanımcığım, bunlar da senin ürünlerin hayatım. Şöyle iki tane afran var, yıldızım var. Aenium'un, paintetin ve şöyle pallidan güle güle büyüt. Hemen buraya geldim. Bunlar da Fatma Hanım'a ayırmış olduğum ürünler. Yine Fatma Hanım da pallida aldı. Sanseveryası var ve katlı mavişi var. Güle güle büyüsün. Necla Hanımcığım, bunlar da senin ürünlerin bu şekilde. Katlı mavişim var. Çok güzel bir tür. Hemen buraya geldim. Bunlar da Münevver Hanım için ayırmış olduğumuz türler. Münevver Hanım da güle güle büyüsün. Arkadaşlar bakar mısınız renklerin güzelliğine? Gerçekten harika görünmüyorlar mı?
Çiçekli balkonum, bunlar senin için ayırmış olduğumuz ürünlerimiz. Şöyle yavaş yavaş göstereyim. Şöyle iki tane ayniumum var burada ve güzel bir pembe çiçekli millimiz var. Hemen buraya geçiyorum. Bunlar da Figen Hanım için ayırmış olduğumuz türler. Şöyle Figen Hanım'ın da millileri ve sanseveryaları var. Nurhancığım bu sanseveryayı da sana ayırdık hayatım. Fatma Ana, bunlar da WhatsApp'tan senin için ayırdığımız ürünler bu şekilde. Şöyle. Fotoğraflarını attım zaten size WhatsApp'tan ama yine de videoda görmek istersiniz diye düşündüğüm için videoda eklemek istedim. Güle güle sevgiyle büyütün arkadaşlar. Gülşah Hanımcığım, senin ürünlerini de ayırdım. Diğer ürünlerinin yanına ekliyorum hayatım. Bu şekilde kaktüsüm var. Yine diğer kaktüslerin şu şekilde. Işık o kadar ters ki şu anda. Evet hayatım, bütün ürünlerini ayırdım. Bu şekilde hepsini güle güle sevgiyle büyüt hayatım. Canlı yayında beni yalnız bırakmayan tüm arkadaşlarıma tekrar teşekkür ederim. Şimdi satışı devam eden türleri size şöyle bir göstereceğim arkadaşlar. Bakın bu normal maviş değil arkadaşlar. Katlı maviş almak istiyorsanız elimde sayılı adette var. Şöyle son bir tane Rex begonyam kaldı ve hemen yanında son iki tane uyku yoncalarımız satıştalar. Ayniyumlarımızın büyük kısmı satıldı akşam canlı yayında. Ama hala satışı devam eden ayniyumlarımız da burada arkadaşlar. Şöyle bakın. Oldukça fazla tür var. Bazılarından genel olarak hep birer tane kaldı arkadaşlar. Almak isterseniz bakın şunlardan hep birer tane var. Şu anda onların devamı olmayacak. Yine bu türümüzden de son bir tane kaldı elimde. Ama burada devamı olan türlerimiz de mevcut arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın burada çok güzel eforbiyalarım var. Bunları kaçıran arkadaşlarım gerçekten üzülecekler. Çünkü çok güzel türler. Şöyle arkadaşlar. Ve hemen burada çok güzel bir kristatım var çift kök olarak. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İster iki arkadaş alın paylaşın. İster bu şekilde iki ayrı saksıda da büyütebilirsiniz. Şöyle son bir tane laşteyam kaldı. Rainbow'larım. Burada yine obesalarım. Şöyle güzel bir kaktüsüm ve turbino kaktüsüm. Şöyle de euphorbia variegatalarım mevcut. Yine kırmızı çiçekli kaktüslerim ve fuşya çiçekli kaktüslerim satıştalar.
Ve burada bu kaktüslerimizin de satışı devam ediyor arkadaşlar. Yine burada laştiyalarımız var. Şöyle fiyatları da görünsün. İlk videoda fiyatları görünmemişti arkadaşlar. Bir tane kivimiz kaldı. Bu yıldızlarımız da bu şekilde. Yine burada arkadaşlar julyalarımız var. Şöyle dekorum ayniyomlarımız var ve binbir suratlarımız, nigralarımız ve şurada da japonikalarımız. Şöyle bakın Barkley'ler var. Romeo'lar, Rainbow'lar. Yine burada bir sürü Koreli, Çinli türümüz satışta. Bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Birçok tür mevcut. Şöyle. WhatsApp katalogdan da satıştaki tüm türleri rahatlıkla inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şurada kasaların içindekiler Çinli. Şöyle. Çinliler de indirimde arkadaşlar. Bakın normal fiyatları budur. Ama indirimli fiyatları şöyle arkalarında yazıyor. Yine burada pitaya fidelerim var. Bakın burada oldukça fazla Çinlimiz var. Çinlilerimiz genelde 100 lira, 110 lira arasında devam satıştalar. Burada çok güzel serperviyumlar var. Şu şekilde pişprite'larım var. Lipstikler ve buralarda Dark Water'lar, lipstikler, işte ahtapot kaktüslerim, setosalar, patchvectumlarım çok büyük arkadaşlar. Bakın fiyatlarına göre o kadar güzeller ki. Burada satışa devam eden klasiklerimiz, yarı özeller, pendensler, suyonlar, şöyle pulvinata devationlar. Şu arkada bakın bir korelimiz var. Yine bu şekilde bu türlerimiz de satışta. Bu millilerimizden az sayıda kaldı. Fiyatları 100 lira arkadaşlar bunların. Yine burada bakın böyle farklı türlerimiz satıştalar. Pembe millilerimizden sadece 2 tane kaldı. Şöyle bir kalp kalbe karşım var. Ve bu kaktüslerim arkadaşlar 2 litrelik saksılarda ve 150 liradan satışta. Şöyle solmonlarım var tekli olarak. Ve burada solmon üçlüler de var isterseniz. Sunsetlerimizden son 2 adet kaldı almak isterseniz. Yine burada granovyalar, raspberry ice'lar, imbrijata variegatalar, hem de kulister. Yine Enfallerim, sedumlarım, bir sürü türümüz var dostlar. Biten ürünlerimiz de var ama satışı devam eden ürünlerimiz de mevcut. Bakın şurada pallidalarımız vardı. Akşam onları canlı yayında 200 liradan sattım arkadaşlar. Son 3 tane kaldı. Bunları da 200 liradan vereceğim. Bilginiz olsun. Almak isterseniz siparişinizi hemen oluşturabilirsiniz. Şöyle. Ve şu yukarıda arkadaşlar görüyorsunuz maymun kuyruğum ve burritom da satışta. Hemen sizi buraya alta indiriyorum. Burada da 25 liraya birçok türüm satışta. Şöyle göstereyim. Elimde 25 liralık ve 18 liralık çok az tür var. Bayram sonu tekrar yeni türler getireceğim arkadaşlar. Bayram arifesi olunca çok fazla yeni tür getirmemeye çalıştım. Çünkü havalar çok sıcak, bayram tatili uzun. Öyle olunca mecburen temkinli davranmak zorundayız. Evet arkadaşlar, benim bugünlük size göstereceklerim bunlardan ibaret. Sizin de almak istediğiniz türler varsa WhatsApp'tan alabilirsiniz. Instagram canlı yayınımızda, Instagram sayfamızda paylaşıldı. Şu an hala sayfada duruyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzmir Kemalpaşa'dan selamlar, sevgiler gönderiyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.